Bazı kapılar görünmezdir. Ama bir kez fark ettiğinde geri dönüş yoktur. Gece, İstanbul'un üzerine ağır bir perde gibi çökerken şehrin kalbinde bir yapı sessizce nefes alıyordu. Ayasofya! Gündüzleri turistlerin dolaştığı, fotoğraflar çekildiği o görkemli yer. Ama gece olunca, gece olunca burası başka bir yere dönüşüyor. iki bin yedi yılında arkeolog bir ekip Ayasofya'nın zemininde yapılan güçlendirme çalışmaları sırasında bir tuhaflık fark etti. Bazı yerlerde toprağın sesi değişiyordu. Altı boş gibiydi. Ama kazı izni üst makamlarca iptal edildi. Ekipten biri, adı Hasan'dı, gece gizlice geri döndü. Cep feneri, pusulası ve yanında sadece bir defter vardı. O gece Ayasofya'nın kuzey koridoruna girdi ve bir daha çıkmadı. Yetkililer olayı örtbas etti. Ama ertesi sabah temizlik görevlisi mihrap önünde yanmış bir pusula ve kanla yazılmış bir kelime buldu. Geçit. Ayasofya'nın içinde yıllardır fark edilmeyen bir detay var. Kubbeyi taşıyan büyük kemerlerden birinde taşların arasında ters yerleştirilmiş bir haç bulundu. Ama bu haç sıradan bir sembol değil. İnceleyen uzmanlar, taşın yüzeyinde mikroskobik bir şekilde İbranice, Arapça ve Latince, üç dilden bir cümle kazınmış olduğunu fark etti. İçeri giren yalnız değildir. Bazı geceler, güvenlik görevlileri boş koridorda ayak sesi duyduklarını rapor etti. Ama kameralar hiçbir şey kaydetmiyordu. Sadece tek bir istisna vardı. iki bin on dörtte bir kamera, kubbeye yakın bir noktada beyaz bir silüetin yere doğru eğildiğini gösterdi. Ama gölgesi yoktu ve bir saniye sonra görüntü titredi. Ayasofya'nın altında halktan gizlenen bir oda olduğu söylenir. Ne Bizans döneminde ortaya çıktı ne Osmanlı'da. Çünkü bu oda hiç açılmadı. Orada ne olduğu bilinmiyor. Ama eski belgelerde tek bir işaret var. Mührü kıran uyanışı başlatır. Bir teoride bu yerin dünyadaki üç enerji kapısından biri olduğu yazıyor. Diğerleri kayıp ama Ayasofya'daki hala aktif olabilir.